Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde asenkron fonksiyonlardan e, devam ediyoruz. E, bu videomuzda JavaScript framework'ı olan e, React'ten A P I'ye istek atacağız. E, şöyle bir kaynak buldum, göstereyim. Ekrana getireyim şöyle. Şöyle bir kaynağımız var. E, bu aslında bir fake A P I, yani şurada gördüğünüz linklere biz asenkron fonksiyonlar yazıp e, bizim put, get, işte delete, patch gibi işlemlerimizi yap, yapacağız. Göstereceğiz. İşte await'in ne işe yaradığını, yani asenkron fonksiyonun nasıl çalıştığını genel olarak bunları anlatıp daha sonra videoyu bitireceğiz. Bu videodan sonra muhtemelen gelir mi bilmiyorum ama A P I, işte server client mimarisi, sunucudan dönen işte cevaplar, dört yüz dört nedir, işte beş yüzlü beş yüzle başlayan cevaplar nedir, iki yüz nedir vesaire gibi bir takım serverdan cevaplar dönüyor bize. Status code diyelim biz buna. Adı o olarak geçiyor. Bunların ne işe yaradığından falan videolarda bahsederiz. Belki e, yakın zamanda yüklersem bu videonun açıklamasında da veya yorum olarak yüklediğim videoyu görebilirsiniz. Biz başlayalım yavaştan. İlk önce biz bir proje oluşturalım. Şöyle create React app. Daha sonra biz projemize bir isim verelim. Async functions diyelim. Enter'layalım. Şimdi bir takım indirmeler yapacak. E, projenin template'ini hazırlayacak. Biz o sırada bekleyeceğiz. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Ben videoyu muhtemelen burada ileri sararım. O şekilde devam ederiz. Veya hızlandırırım. Evet, projemiz hazır. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Kafa karışıklığı olmaması için. Şöyle klasör seçtiğim workspace'i seçtikten sonra ilerlemek istiyorum. Önce bir şu app'imizin e, startını verelim. N P M start diyerek içeriği bir görelim. Daha sonra şuranın içerisini bir düzenleyelim. App C S S'e ihtiyacımız yok. Silebiliriz. Daha sonra şuna ihtiyacımız yok. Index C S S'e ihtiyacımız yok. Logoya ihtiyacımız yok. Setup test'e ihtiyacımız yok. Bunları silebiliriz. Şimdi App J S'in içerisinde App C S S'i silmiştik. Logoyu da silmiştik. Bunları bir kaldıralım. Daha sonra bize sadece bir div dönsün. O yüzden şunları kaldıralım. Aşağıda hatalar verebilir. Bunlar gayet normal. Bir şeyleri sildik çünkü. Burada kaldırmamız gereken ne var? Index C S S'i sildik. Başka herhangi bir şey yok gibi. Evet. Herhangi bir şekilde bir hatamız yok gördüğünüz üzere.
Şimdi dilerseniz başlayalım. Şimdi biz ilk önce get isteğiyle başlayalım. Neydi get? Sadece data almamıza, yani herhangi bir datayı sadece almamıza yarıyordu. Biz bu datayla başka hiçbir şey yapamıyorduk. Yani sadece okuyabiliyorduk. Başka herhangi bir işlem yapamıyorduk. Görüntüleyebiliyorduk. Şimdi gelin ona bir bakalım nasıl bir şeymiş. Hatırlayın, biz asenkron fonksiyonlarda ne demiştik? İlk önce benim datayı elde etmem lazım. Yani ne demek bu? Düşünelim. Biz olmayan bir veriyle işleme girebilir miyiz? Hayır. Diyelim ki bir component renderlanacak. Component renderlanacak. Bu component'ın işte bazı bilgilere ihtiyacı var. Title olsun, işte ne bileyim I D'si olsun, işte name özelliği olur belki ya da ne bileyim bunun gibi birkaç tane özelliği olduğunu düşünün ve bunun bir sunucudan geldiğini hayal edelim. Bu senaryoda eğer title veya I D veya name ya da bu bilgilerin hiçbiri gelmeden direkt olarak component'ın renderlandığını düşünürsek sitemiz elbette ki hata verecektir, değil mi? İşte bunun gibi sorunların olmaması için biz e, bu isteği bekletiyoruz. Ne zamana kadar? Biz de sunucudan bir istek, yani bir cevap dönene kadar. Bir status code, bir data, artık ne dönerse bilmiyorum. Sunucudan bir sürü şey dönebilir. Gelin biz bu asenkron fonksiyonu yazmaya başlayalım. Ee, bunu şimdi React'i bilmeyenler olabilir, daha önce hiç kullanmamış olanlar olabilir. O yüzden herhangi bir şekilde farklı bir dosyanın içerisine yazmak yerine ben direkt buraya tanımlamayı uygun görüyorum. Şöyle yapalım. Ee, const ne diyelim? Get data eşittir. Asenkron olduğunu burada ifade ediyorum. Daha sonra bir arrow function tanımlıyorum. Şimdi buradaki asenkron ifadesini, şunu koymazsam burada bir işlemi yapamıyorum. Şimdi kodun içerisine bunu yazdığımda zaten bunu açıklayacağım. Response diyelim. Eşittir diyelim. Hatırlarsınız, ben size bir site gösterdim. Şu şekilde tekrar göstereyim. Şurada dursun. Şimdi bu linke biz bir istek atacağız. Daha sonra bu isteği görüntüleyeceğiz. Bu derste şu anlık bunu yapacağız. Yani bu siteyi kullanacağım genel olarak. Şimdi baktığımız zaman benim bu siteye istek atmam gerekiyor ya. Oradaki az önce gördüğünüz şeyde ne yazıyordu? Fetch yazıyordu direkt. Hatta şöyle tekrar göstereyim. Veya şunu mu yapsak? Burada dursun. Bakın, burada direkt fetch olarak gösteriyor. Bu da çalışır. Yani bunda da bir problem yok. Ama biz buraya burada asıl göstermek istediğimiz şey neydi? Hatırlayın. Asenkron fonksiyonlarla nasıl çalışmak istediğimizi öğrenmek istiyorduk. Asenkron fonksiyonlarda genellikle, yani çoğu dilde farklı olanı var mı bilmiyorum. Şu şekilde biraz daha küçülteyim şunu.
Bir farklı olan bir kural, bir dil var mıdır emin değilim ama genellikle biz şu yapıyı kullanırız. Biz isteğe ilk çıktığımız yere, yani bu fonksiyonu kullanacağımız yere, bu A P I çağrısını yapacağımız yere await e, ismini, yani başına await ekleyerek beklemesini sağlıyoruz. Şimdi asenkronu neden eklediğimi göstermek istiyorum. Eğer ben bunu buradan silersem bakın alacağımız hata. Await expressions are only allowed within asynchronous function and at the top levels of modules. Yani bize ne diyor? Buradaki fonksiyonu diyor asenkron olarak işaretlemeden await'i kullanamazsın diyor. Peki tam tersi duruma bakalım. Yani ben bir fonksiyonu asenkron olarak işaretlersem burada await yazmama gerek yok. Fakat o zaman bunun bir mantığı olmamış oluyor. Devam edelim. JavaScript bilgisi bu biraz. Yani kanalda JavaScript'e ait bir video yok. Fakat yine de e, hani daha önceden de bahsetmiştim. Asenkron işlemleri anlatabilmek için sizin zaten bu videoyu izliyorsanız belli bir noktaya geldiğinizi düşünerek ilerlemem gerekiyor. Bu noktada eğer JavaScript tarafında bir eksik, bir gedik varsa bunu sizin halletmeniz gerekiyor. Ben bir response aldığımı varsayıyorum. Yani şu isteği yaptıktan sonra bir response aldığımı varsayıyorum. Response şu anda şuraya geldi. Yani bu değişkenimde artık response'um tutuluyor. Bakalım, bakalım. Şöyle bir console nokta log atalım. Log, log diyelim. Response'a bir bakalım. Neymiş? Daha sonra şunu yapalım biz. Şurada bir expression açalım. Buraya get data'yı bir çağıralım. Şu şekilde bir get data'yı çağıralım. Hatta daha da düzgün yazalım şuraya. Buraya ben bir button eklemek istiyorum. Şöyle JavaScript expression'ını kaldıralım. Şuradan parantezlerimizi. Buraya button ekleyelim. Bu button'a biz get request with button diyelim. Daha sonra bunun onClick event'ına event'ına biz get data'yı verelim. Kaydedelim. Herhangi bir hatamız yok. Şimdi ben bunu çalıştırmıştım bildiğiniz üzere. Ben bunu şuradan alayım. Şuradaki fonksiyonu, şuradaki şeyin yanına getireyim. Olmadı mı? Tekrar deneyelim. Hmm, değişik şeyler oluyor şu an. Anlam veremediğim. Yapamadık. Bu şekilde de durabilir. Problem değil. Şimdi bunu biraz şöyle alalım, küçültelim. Çünkü burada göstermek istediğim şey. Şunu kapatalım. Konsolu görmek istiyorum ben. Inspect atalım. Yani ögeyi denetle diyelim. Konsol kısmına gelelim. Şurayı bir temizleyelim.
Get request dediğim zaman bakın bir response döndü. Response'u bir inceleyelim. Bunun body'si var, bir statüsü var, bir e, redirect'i var. İşte OK true dönmüş bakın. Status iki yüz, status text'i var, C O Rs'u var, U R L'i var. Şimdi headers'ına bakalım. Burada bir herhangi bir şekilde bir header vermedik. Tamam, bir problem yok. Bana aslında dönmesi gereken şey şuydu. Şunu yana alalım biraz. Dönmesi gereken output şu. Peki neden dönmedi? Hemen şöyle bakalım. Biz şu anda sunucudan bana direkt olarak dönen değeri görüyoruz. Ben eğer console nokta log'a response nokta json dersem, bakın zaten önerilen fonksiyonlar da çıktı. Şu şekilde tekrar bakacak olursam eğer ben buradaki butona tıklarsam eğer datayı şu şekilde göreceğim. Promise. Burada gördüğünüz üzere bir takım bilgiler var. Result'a geldiğim zaman I D'si, user I D'si, title'ı, body'si, bütün bilgilerini görebiliyoruz. Basit bir şekilde şu anda get isteğini atmış olduk. Şimdi mesela post iki var mı? Ona bir bakalım. Save atalım. Daha sonra tekrar atalım. Bakıyoruz. Result'a. I D'si iki olanlar. Peki şöyle bir şey yapalım. Post A diyelim. Ctrl save atalım. Bakalım böyle bir durumda ne oluyor? Bakın bir error döndü. Ne döndü? dört yüz dört döndü. Yani biz buna zaten çok alışkınız biliyorsunuz. Böyle bastığım zaman bakın dört yüz dört döndü. dört yüz dördün ne olduğunu dediğim gibi ileriki konularda bahsedeceğiz. dört yüz dört bir hata kodu arkadaşlar. Yani postların arasında A isimli bir post, I D'si A olan bir postun olmadığını bize burada dört yüz dört dönerek gösteriyor. Bununla ilgili bir problem yok. Yani basit bir get isteğini şu anda yapmış bulunmaktayız. Aynı şekilde, aynı şekilde bir post isteği atalım. Şöyle aşağı inelim. Bakalım. Şunu da atalım. Şu isteğimizi de atalım. Yani buraya bir parametre vermezsem ne oluyor? Ona bir bakalım. Yine bir get isteği. Yine konsolumuzu bir güzel temizleyelim. İsteğimizi atalım. yüz, bak gördünüz mü? User I D, title bilmem ne. Bana totalde array döndü ama dikkat edin. Array döndü. Array'in içerisinde gezinerek ben artık burada postların işte I D'sini, user I D'sini, title'ını hepsini listeleyebilirim. Herhangi bir şekilde bir problem olmadan. Hatta şöyle bir detaylı bakacak olursak bunun içerisinde kendi fonksiyonları falan var. Neyse.
Basit bir şekilde get isteği böyle atılıyor React tarafında. Şimdi bir de şuna bakalım. Post isteği nasıl atılıyormuş? Yine burada bir kodumuz var. Görüldüğü üzere bir kod yazılmış buraya. Şöyle yapalım. Const e, post data diyelim. Yine aynı şekilde asenkron bir fonksiyon. Arrow function'ı açtık, kapattık. Metodumuzun ilk önce oraya girmeden önce yine bir response değişkeni oluşturalım. Eşittir diyelim. Await fetch. Daha sonrasında burayı direkt kopyalayabiliriz aslında. Hatta nasıl yapalım? Burayı alalım. Ctrl C, Ctrl V. Şimdi az önce hatırlarsanız ben direkt buraya bir istek attım ve bana buradan bir cevap gelmişti. Şimdi aynı şeyi bir de buna yapalım. Response diyelim. Kaydedelim. Get data değil de post data diyelim buna da. Save atalım. Tekrar buraya gelelim. Sayfaya bir refresh atalım. Ne olur ne olmaz. Konsolumuz da bir temizlensin. Atalım. Bakın bir response döndü. Statüsü iki yüz olan bir response döndü. Fakat benim beklenen output'um bu şekildeydi. Bir de şuna bakalım. JSON'a çevirelim bunu. Böyle bir save atalım. Tekrar gönderelim. Post data. Bir saniye, kopyalamadık mı? Hmm. A P I'ni yazarken, yani şu an aslında bu get atıyor. A P I yazarken şu an bu A P I'nin kaynak kodlarına sahip olmadığım için burada ufak bir e, yanlışım oldu. Özür dilerim bunun için. Şurada post demiş. Ben buradaki postla karıştırdım. E, postların tamamını döndürüyor. Yani aslında şu anda post isteği değil, get isteği atmış olduk. O yüzden bize array geri döndü. Array geri döndü. Biz hemen şurayı aynı şurada görüldüğü gibi süslü parantezimizi açalım. Bakın geldi zaten. Metodumuza ne diyeceğiz? Post diyeceğiz. Post. Büyük harflerle. Post'un ne olduğunu biliyorsunuz. Veri almak için. Body işaretleyelim. JSON dot stringify. Daha sonrasında özür dilerim. Yanlış bastık.
Şöyle süslü parantezlerimizi açalım. Title'ımıza burada burada şu anda göndermek istediğim verileri, yani ne göndermek istiyorum sunucu tarafına, hangi bilgileri göndermek istiyorum, bunları yazıyoruz. Mesela foo olmasın. Ben buraya ne gönderirsem göndereyim, fark etmeyecek. Bunu birazdan nedenini söyleyeceğim. Yani biz bu şu an post ettiğim şeyi user I D verelim bir de buna. Bu unique olsun. Mesela yüz taneydi. Şöyle bir sayı verelim buna. Virgül. Daha sonra headers'ına şöyle content type. Ben burayı copy paste atacağım. Bir daha bunu yazmakla uğraşmayalım şimdi. Hızlı olsun biraz video. Sizi de sıkmamak açısından. Daha sonra buraya da virgül atalım. Gerek yok ama yine de dursun. Şimdi console nokta log deyip response dersem bakalım ne dönüyor bize. Kaydedelim. React app'imize geri gelelim. Şu fonksiyon şey butonun adını da bir değiştirelim de. Response JSON sıfır dot JSON diyelim şöyle. Kaydedelim. Şunun adını da get request değil post request yapalım. Tamam. Yenileyelim sayfamızı. Yenilememize gerek yok. Kafa karışıklığı olmaması için yapıyorum ben bunu her seferinde. Sizin yapmanıza gerek yok. Bakın ne oldu? Benim gönderdiğim bilgiler olduğu gibi buraya geçti. Yani biz post işlemini başarılı bir şekilde yaptık. Şimdi şu da var. Şu da var. Onu da göstereyim. İlla ki bizim bunu bir değişkene atıp daha sonrasında e, bunu böyle yazdırmamıza gerek yok. Biz aynı burada olduğu gibi nokta then diyerek nokta then diyerek şöyle alt satırda then diyerek şu yapıyı kullanarak da görüntüleyebiliriz elbette. Onu da yapayım hemen. Response res olsun, fark etmez. Arrow tanımlıyoruz hemen buraya. Res nokta JSON diyorum. Bakın geliyor zaten. Nokta then, then'in Türkçe karşılığı ardından demek. Yani şu işlem bittikten sonra bittikten sonra ne yapmasını istiyoruz? Response'un bize dönmesini istiyoruz. Fakat response'u döndürmeden önce elbette ki ben ne yapıyordum az önce?
Ee, JSON'ı yazalım. Ben az önce ne yapıyordum? Buradaki noktalı virgülü atmış. Onu silelim. Benim az önce yaptığım şey şuydu. Şimdi response'u aldım. JSON'a çevirdim. Daha sonra bu JSON objesini konsola yazması için komutumu verdim. Ctrl save atalım. Kaydettik. Şimdi get data is assigned. Şimdi şu hata bizi bir sıkıntıya sokmasın. Hatta şunu yapalım biz ya. Aşağı inelim. Şuna Ctrl D atarsanız get request olsun. Get data diyelim. Bu da böyle dursun. Hata olmasın şurada. Ctrl D satırın aynısını kopyalar, alt satıra geçirir. Şöyle göstereyim. Örnek olması açısından. Ctrl D, D'ye basmak satırın sonuna gelip böyle bir özelliğe sahip. Ctrl save atalım. React app'imize gelelim. Şurada iki butonumuz oluştu. Post request diyelim. Bakın attı. Gördüğünüz üzere aynı işlemi yaptı. Peki ben bunu yapsam ne olurdu? Yani JSON objesine çevirmeden önce direkt yazdırsam ne olurdu? Log diyelim. Şöyle log res yazarsam yine noktalı virgül koyduğu için kızıyor tabii. Post request dersem bakın şöyle bir şey geldi. Bunun olayı ne? Şimdi bir bakalım. Ama buna o videoda girmeyelim. Şunu göstermek istiyordum. OK ise e, bana bilgiyi geri dönsün. Hatta yapalım ya. Şöyle yapalım. Bunu delete fonksiyonunda yapalım. Tamam. Bu böyle kalsın şimdilik. Bunları kapatalım. Kapatalım. Şuraya bir buton daha tanımlayalım. Buna da e, sırada hangisi var? Şu dokümantasyondan gidelim. Update etme varmış. Tamam. Update data diyelim. Update data diyelim. Bu bunun oluşturulmadığını söyleyecek bana. Ben de bunu hemen oluşturayım. Update data diyelim. Yine bu asenkron bir fonksiyon olacak. Daha sonrasında arrow function'ımı tanımlayıp hemen şuradan parantezlerimi açıyorum. Yapı yine aynı. Const response eşittir await fetch. Şuradaki linki olduğu gibi alacağım. Bir numaralı postun bir numaralı postun değerinde güncelleme yapacağım. Virgül diyelim. Bir numaralı postun ilk önce güncellemesini yapmak için metodun tipini belirteceğim. Put. Put koymak demek. Koymak anlamında kullanılıyor. Birinci anlamı o. Yani dataya hani bir numaralı posta bu datayı koyalım anlamında bir yaklaşım sergileyebiliriz. I D'sine bir, hangi postu güncelleyeceğimi seçtim. Title'ına Samet diyelim. Hatta şöyle yapalım. Ee, body'sine asenkron function yazalım. User I D'miz de bir olsun. Aynı buradaki gibi. Daha sonra virgülümüzü koyalım. Buraya. Headers yine kopyalayacağım. Daha yazmakla uğraşmıyorum. Headers'ın ne olduğunu söyleyeyim hemen. Anlatayım, ondan da bahsedeyim. Content type yani içeriğimin type'ı application JSON formatında. Yani şu format JSON formatında, bunu belirtiyorum. Charset U T F sekiz daha önce duymuşsunuzdur belki. İngilizce karakterleri temsil ediyor. Buna virgül koyalım. Şimdi bir bakalım, loglayalım şunu. Response nasıl bir şey dönüyor? Control save atalım. Herhangi bir hatamız yok. Get request değil. Şunu e, update, yani put request diyelim. Tıklayalım. Çalıştı. Herhangi bir problemimiz yok. Bakalım. Okey döndü. Status iki yüz. iki yüz olması ne anlama geliyordu? Bunun başarılı olduğu anlamına geliyordu. Gelelim az önceki yapımıza. Hatta onu yapmadan önce bir JSON formatında da görelim. Put request'i tekrar atalım. Promise döndü. Açalım. Gördüğünüz gibi body async function, title Abdussamet Karadeniz. Bunlardan yana herhangi bir problemimiz yok. Şimdi az önce bahsetmek istediğimiz şeye bir bakalım. Yani bu e, okey, bu işte ne bileyim status nasıl kullanılıyor? Bunlardan bahsedelim. If diyelim response'un statüsü eşit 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 iki yüz ise e, log'a istek başarılı yazalım. Eğer değilse buna gerek yok. Else diyelim console nokta log. Hatta şöyle de yapabiliriz. Throw e, new response diyerek burada not found diyebiliriz mesela. Şöyle n'sini büyük yapalım. Not found. Daha sonra statüsüne status şöyle bir parantez açıp kapatalım. Statüsüne ne vereceğiz? dört yüz dört vereceğiz. Yani böyle bir e, error da fırlatabiliriz. Şimdi bizim bunu o görebilmemiz için bakın istek başarılı dedi ama ben isteğin başarılı olmadığı bir durumu da görmek istiyorum. Şöyle A verelim. Ctrl save atalım. Böyle atarsak bakın ne oldu? beş yüz döndü. Put request'ten bu döndü. Buradaysa Farklı bir hata. Status dört yüz dört. Gördünüz mü? Status iki yüz olmadı. dört yüz dört oldu. Bunu bize geri döndü. Burada bir problem yok. Tamam. Şimdi şunu göstermek istiyorum. Burada beş yüz. Burada dört yüz dört döndü. Hmm, burada bir problem var. Buradaki dönen bizim buradaki yazdığımız koddan dönüyor. Yani benim buradaki else'im bana bu hatayı dönüyor. Şurada gördüğümüz şey bizim yazdığımız hata. Konsolumuzu bir temizleyelim. Göstermek istediğimde gösterdim. Şu ana kadar bir problem yok. Devam edelim. Bir de patch isteğimiz var. Patch'i hatırlarsanız patch'ten de bahsedelim. Update'ten farkı neydi? Buradaki bütün değişkenleri yazmıyordum. Sadece bir tanesini yazıp update ediyordum. Şimdi ben put isteğinde buradaki bütün modeli yazmak zorundayım. Ne demek bu? Burada mesela iki yüz tane bir şey olsun. Ben sadece diyelim ki ismi değiştireceğim. Ne olacak? Yani bu iki yüz tane şey içerisinde hepsini yazacağım, değerlerini yazacağım, ismi farklı yazacağım, put edeceğim, göndereceğim. Ama patch'te sadece değiştirmek istediğimi yazıyorum, gönderiyorum. Mantık tamamen aynı. O yüzden herhangi bir şekilde e, bu patch işlemini tekrar yapmayacağım. Çünkü video çok uzun oluyor. Fetch data diyeceğiz şuna da. Fetch data diyelim. Daha sonra bu fonksiyonumuzu oluşturalım. Const fetch data eşittir. Yine asenkron bir fonksiyon. Unutmayın bunu. Açalım süslü parantezlerimizi. Ne yapıyorduk? Const response eşittir await fetch. Daha sonra şunu seçip metoda delete vermem yeterli. Aldım, virgül, metoda, bir saniye, özür diliyorum. Elbette ki şunu açmak, metot delete dersem sorunsuz bir şekilde çalışacaktır. Log atalım. Response'u bir görelim. Bakalım ne dönüyormuş. Kaydettik. Çalıştıralım. Ha, bu da put. Elbette ki şunu bir fetch data. Hayır. Delete data olacak. Özür dilerim. Dalgınlık oldu. Kopyaladım. Save atalım. Heh. Konsolumuzu bir temizleyelim. Ah, delete request with button. Burada bir tane boşluk fazla olacak.
Basalım. Bir response döndü bize. iki yüz OK döndü, yani burada bir problem yok. Bir de JSON haline bakalım. Ne dönüyor bize? Save atalım. Tekrar isteğimizi gönderelim. Promise döndü. Object, object. Bakın göremiyorum. Çünkü böyle bir data şu anda yok. Bakalım hatta eğer beklendiği gibi çalışıyorsa postlar içerisindeki bir numaralı postun bana şu anda gelmemesi gerekiyor. I D'si bir olanın. Ee, get data, bakalım hangisi get atıyor? Şu atıyor. Get request object geldi. Çünkü malumunuz bu bizim yani sadece istek atıp böyle bir şeyleri görebildiğimiz bir kaynak. Başka bir işlevi yok. Yani ben buradan belli ki bir şeyleri silemiyorum. Ama ben şu anda şuradaki delete fonksiyonu yardımıyla bir numaralı postu sildim aslında. Bunu gösteremiyorum. Gösterebilsem güzeldi. Nasıl emin olabiliyorum? Status kodum iki yüz. Yani başarılıyla, başarılı bir şekilde ben bu postu silebilmişim. React'le asenkron işlemler bu kadardı. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanala abone olup bana destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenirseniz teşekkür ederim. Herhangi bir şekilde bir eleştiri vesaire, bunları da yorumlar kısmında bekliyorum. Hoşça kalın.